Hepinize Niğdeli Bay Trip kanalından selamünaleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki metin yan yana, bunları keseceğim şimdi. seksen beş level iki metin yan yana. Bu videomun da ismi Kızıl Orman'da iki metin yan yana olacak. İkisinden birinden inşallah eldiven düşer. Bakalım arkadaşlar. Seri bir şekilde videolar gelmeye devam edecek. Bizi destekleyen herkese selamlar olsun. Sabah vakti şu an saat dokuzu yirmi bir geçiyor ve bir K S C geldi. yüz on beş level. yüz on beş level burada ne geziyor? Beni kesiyor burada. Şu gidelim arkadaşlar. Havayı açayım. Devam. Kaldığım yerden. Ya arkadaşım rahat bıraksana beni ya. Bir de arkadaşlar bu videodan önce S S videom gelecek. Dağda, Soğan Dağı'nda bir kişinin S S'sini aldım. O videom gelecek. Soğan Dağı'nda bir kişinin S S'sini aldım. Onun videosu gelecek. Gördüğünüz gibi yani bunu iyice beni rahat bırakmıyor sabahın köründe. Evet arkadaşlar. Bırak da keseyim be kardeşim. İki metin yan yana işte. Elleme. Ne yapıyorsun ya? Etrafında dönüyor. Hadi gider şimdi. Git git hadi. Git git git. Arkadaşlar bu videomun başlığı metin keserken kırmızı bayrak yüz on beş level musallat oldu olacak. <laughs> Yani öyle yaparım artık. Ama keseceğim o metinleri. Ya ne yapıyor bu ya kardeşim, bırak. Bu çarını getirecek, kesecek metinleri, biliyorum ben.
Ha, gördüğünüz gibi altmış bir level çarını getirdi. Kesecek bunları. Metinleri kesecek. Ben de şunu keseyim bari. Onu da keserken ona, ona da karışır. Hemen gidiyorum arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi onu da kestirmeyecek. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani benim çarım yok ki bunu keseyim diye. Bu videomda bu kadardı. İki metinden bir eldiven alsaydık sabah sabah güzel olurdu. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Videolar seri bir şekilde gelecek. Diğer oyun videoları da gelecek. İstediğiniz oyunu yorum kısmına yazın. Ben Metin ikiden vakit buldukça çekeceğim. Boşuna bekleme. Ee, boşuna bekleme C H at bence diyor. Heh, geldi bir de sahiplendi metinler. Yapacak bir şey yok arkadaşlar dediğim gibi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.